Ne dedin? Bayındır bir şey mi dedin?
Yok ya, ben hiç öylesin şey. Demedim ya, teşekkür ederim.
Anladım. Ne içersiniz? Söyleyin çocuklar. Getirsin.
Ben bir rakı alırım ya.
Tamam Bayındır, sen şimdi git bana marketten bir rakı al gel paşam hadi.
Marketten tamam.
Aynen hadi.
Şuradan atlayabilirsin sana.
İnsan nereye gidiyorum diyor. O kadar mesaimiz var.
Bu çocuk... Çaldığı müziği tanıdınız mı?
Bacım yüzündeki dövme mi?
Çok şey etme Bayındır, boş ver, sen devam et.
Baba.
Yanlış bir şey mi sordum?
Sus Bayındır.
Ha benim yeğenim var dövmeci de ben ondan şey ettiydim.
Bayındır sus.
Baba ben bunu vurayım mı?
Sen onu al bir hava alsın o.
Bir bakalım.
Bayındır sen arkadaşlar devam et.
Eşeğin.
Abdullah Çatlı Stansfield'ın kafasına ekmekle vursak ölür mü diye sormuş.
Şu salak şeyden çıkamayacağınız bir türlü değil mi? Bu aptal trollden. Ekmek kafasına vurma muhabbeti. Çünkü tek çölyak ben değilim dünyadaki. Amına kodumun çatlısı. İyi dinle bak bana bak bana. Salak herif. Çölyak var. Belki bu chatte de çölyak olanlar var.
Var mı chatte çölyak olan?
Oğlum Instagram'dan adam...
Bayındıra bak Bayındır'a.
Lan sizde Supra motoru var mı?
Var. Var var, verelim mi?
Bana takar mısın?
Tabii takayım.
Sana saygım sonsuz ama sana tapamam totem.
Dur, üzerine CG geçiyor yanıma, dur. Bin üstüne, bin üstüne, bin üstüne.
Supra!
Lan!
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Tamam, iş güzel.
<clears throat> Abi prodüksiyon işleri yani çekimler olsun, şey olsun, işte kendimizi göstermeye çalışıyoruz birazcık.
Sesi gitti amına koyayım.
İyi bakalım.
<laughs> Şey değil mi? 28 gün sonradaki zombiler gibi. Aa bırakın beni.
Leopar. Büyüyünce leopar olacak arkadaşlar. Şükrü Burak'ta, Burak'ın evinde ayırmadık babasından. Bu bizim yeni evladımız.
Leo mu?
Leo'muz.
Küçük Leo.
Leo arkadaşlar. Çok tatlı gözüküyor. Değil mi? Aha. Atladı. Koşturuyor etrafta. Çok şirin. Ateist tanrısı öyle. Bu kedinin büyüyüşünü beraber izleyelim.
Chat, şimdi siz olsanız
Ha?
Ne koyardınız?
Kedinin ismine ne koyardınız abi? Yani leopar olduğu için biz Leo koyduk.
Vaa!
Ne oluyoruz?
Gol!
<laughs> İşte böyle şerefsiz.
İzleyicilerim izliyorlar. Bu maçı almam lazım. Birinciyim, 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 birinci, birinci, birinciyim be, birinciyim be.
<laughs>
Ay, amanin.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah. Hadi keke Tufan, hadi.
Benimkisi de psikoloji amına koyayım. Yani bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Devamlı salak salak linç yiyorum. Yani anlattığım şeyler de götümden uydurduğum şeyler değil ki. Dönüyorum Sağlık Bakanı ne yazmış ona bakıyorum. Dünya Sağlık Organizasyonu ne yazmış ona bakıyorum İngilizce. Onu Türkçe'ye çevirip diyorum ki arkadaşlar böyle böyle bir veri varmış. Sen profesör müsün diyorlar. Ananın amı profesör, orospu çocuğu. Ananın amına neşterlerle dalsınlar orospu çocuğu.
Nasıl göstereceğim? O kasayı size nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Onun dışında burada mousepad'lerimiz falan var. Böyle bunlar var. Bunları yollarız. Bak şunlar var. Başka kasa var. Birkaç tane de böyle mouse falan. Oğlum, Ya.
Uzun zamandır bunu yapmıyordum. Uzun zamandır bunu yapmıyordum. Çok mutlu.